Merhaba, panelimizde dahili olarak bir tane karasal hat girişi, bir tane de GSM hat girişi vardır. Bu girişlerden herhangi birini kullanarak panele 4 farklı son kullanıcı telefon numarası arattırabiliyoruz. Bu girişlerden herhangi birini gerçekleştirdikten sonra alarm ikonuna tıklayıp buradan telefon menüsünü seçiyoruz. Telefon numaralarını gireceğimiz satırlar burada belli zaten. 1, 2, 3, 4 tane son kullanıcı numaralarını 0, 530 devamını getirecek şekilde girip buradan da hangi partition'dan alarm geldiğinde o numaraları aramasını seçebiliyoruz. Eğer birden fazla partition ayarı yapmadıysak zaten fabrikasyon olarak hepsi birinci partition'a atanmış durumda. Birinci bölgeden alarm geldiğinde bir aşağı yukarı 10-15 saniye sonra son kullanıcının telefonu çalar. Telefonunu açar son kullanıcı, mesajı ve komutları dinler. Bunları dinledikten sonra görüşmeyi kapatmak için verilen komut 0 tuşuna basarsa panel bir kullanıcıya ulaştım farz eder ve diğer numaraları aramaz. Ama bir numaralı kullanıcı telefonunu açmaz ya da açar 0 komutuyla görüşmeyi sonlandırmazsa panel diğer numaraları da aramaya devam eder.